Birkaç hafta sonra. Sene, geçen sene. Of, zor bir ayıyla mücadele ettik. Ter içinde geldik.
Welcome to Vasgar, home to the Union of Independent Republics' secret space program.
Never been in UIR territory before.
Vaskar yazıyormuş, Vargas okudum ya.
You still have.
Çok fazla voleybol maçı izliyoruz.
Vasgar was independent.
<laughs>
Ülke olarak sıkıntılıyız.
The UIR had the pleasure of
Ben sevmiyorum öyle şeyler.
excuse me, liberating this glorious land.
Bu dayının sağ tarafı ne olmuş ya?
Okay, remember how I told you only pissed off
Emcüklemiş birisi.
Benim kafada ne patlatılır biliyor musun?
out here? Meet Garen Paddock, the most pissed off and
Kim bu?
<laughs>
paddock of them all.
Komutan değil mi bu?
Olsak ne der ki?
This is
Bence bir şey demez.
Two things I dislike Baird.
Şimdi çıp.
The cog and children. You've brought me both.
Two things I dislike, old men and deserts. And yet, here we are.
Ha! I like this one. Follow me.
Kız laf soktu. Kaç yaşındaki adama.
So, it turns out the UIR space program went way beyond what the COG publicly revealed. Somewhere in this cosmodrome here, there's a rocket loaded with functional Hammer of Dawn satellites. I think we can get the entire system back online and start hitting the swarm where they live.
If the UIR had satellites during the Pendulum Wars, why didn't you use them?
The politicians wanted their armistice. Launching those satellites would have guaranteed another century of war. But still, some of our military tried to launch.
Abi biz uzayda değil miyiz ya?
It kinda triggered a
Şu an
Vallahi anlamadım.
small war, actually.
bulunduğumuz yer uzay değil mi bizim? Dünyada bir yerde miyiz biz?
So we know this Cosmodrome's layout.
Anlamadım ki.
Where are the satellites?
Niye başkaları savaşa katılıyor? Biz uzayda savaş açsak yine mi dünya etkileniyor?
Try the rocket hangar.
And the wind flares are too dangerous fly over the desert.
Evrimleşmiş bir dünya mı acaba?
So that's where your skiff comes in.
Question. How do we know these satellites are still functional? Or if they're even compatible with ours?
Answer, we don't. And that's where you come in.
Unless you're too cowardly or stupid.
Konu nasıl bana geldi ya?
Vallahi ben onlardan değilim.
Ona da yaşlı diye saygı duyduk. Laf sokup sokup duruyor.
<laughs> Şapalığa koyacağım kafaya şimdi.
Friend, believe it or not. But for now, get to know the layout of that place.
Arkasından şimdi laf söylesim geldi. Aynen.
There's a good chance most of it's buried in sand.
Mermileri de karneyle alıyorduk değil mi?
Oo,
Oh, and <clears throat> come and see me before you go.
He he tamam.
kur- kurşun 4,5 lira ha.
Yazarız.
Buraya ne olmuş lan böyle?
Notice the part where no one's sure this will work?
I don't care. We'll make it work.
Sen ne yapıyorsun lan orada kırmızı kırmızı şeyler ne?
We have to.
Maybe it's time you told me exactly what you saw in that machine.
Barda görün diyor. Tam barda görüneceğiz.
It's not what I saw.
Var mı bir şeyler?
It's what I felt.
Burada yok.
They have a queen now. They're not gonna stop. Look, I woke her up. So I have to stop her.
Yeah, but this isn't all on you. Come on, let's just go see Baird.
Bu bizim Jack'i geliştirecek bir sürü envanter bulduk ya. Neye göre geliştirecek? Bizim kaç tane var bu arada Jack? He?
Aa, 30 tane olmuş.
Kaç olmuş? 32 mi olmuş?
Evet.
Biz ne geliştirebiliyoruz? Ne diyor? Silahın etkisini arttırın diyor. Jack çekirdek sistemlerini iyileştirin diyor.
Abi bence şeye verelim ya.
İyileştirin bizi mi iyileştiriyor Jack? Ha yok. Silah getirme işini iyileştirin diyor.
Bu lazer muhabbeti var ya Jack'in. Onu yükseltelim bence.
Ben lazer mi?
Ha, yani Jack lazer kullanıyor ya.
Hangisi? Şok tuzağı, şifa, tarama.
Zapper var ya üçüncü sıradaki.
Hangisi oğlum? Flash var, tarama var.
Şimdi heh, pasif.
Pasifi mi diyorsun sen? Pasif mi, destek mi, saldırı mı? Ha.
Pasiflerde abi Zapper var.
Gizlenme, Zapper.
Aynen Zapper'ı verelim bence.
Ne diyor? Zapper daha uzun süre ateş edilebilir. Menzil arttırıcı.
O açık zaten.
Ne işe yarıyor ki bu?
Abi işte şey Zack'in şeyini kullanıyor. O lazer öldürüyor ya.
Tamam, bunu arttıralım. Tamam. Bunu arttırdık.
Hasarını art.
23 daha kaldı. Diyor ki basamaklar düşman vurulduğu süre uzadıkça Zapper hasarı da artar. Buna mı verelim yani hasarını mı arttıralım?
Aynen hasarını arttırıyor işte.
Tamam. 12'miz kaldı.
Tamam şimdi.
13 olduğunda bunu fullleyelim mi? Tek seferde birden fazla düşmana vur.
Bir de şey var.
Aa, güzel bir şeymiş.
Bir de sağlıkta şey var. Diriltme komutu var ama ya da şey mi yapsak? Bu lazer muhabbetini mi yükselsek? Bir tane daha bulup fullesek mi?
Dur bakayım. Sağlık dedin değil mi? Süre, şifa süresini 2 saniye arttırır. Geç bunu. Destek. Bu ne? Tarama. Sen hangisini diyorsun?
Şeyde bak sağlıkta abi en sonda diriltme komutu var.
Sağlık. Jack vurulan ekip arkadaşını diriltmek için gönderilebilir. E verelim. Ne diriltme derken ölünce mi? Yok.
Yok yere düşüyoruz ya kaldırmak için. Hani mesela o an sen savaşta alıyorsun beni kaldıramıyorsun ya.
Ha tamam, bunu verelim. Diriltmeye de geliyor zaten normalde Jack. Bunda banko mu geliyor acaba?
Bunda biz Q'ya basıp direkt göndereceğiz işte.
Tamam.
Tamam. Hadi bakalım gidelim. Biraz daha bulduktan sonra veririz birkaç skill daha.
Ah, good, you're here. Grab this module off the table. Jack's about due for an upgrade.
Adamın yanına mı gittin sen ya? Buraları taradın mı? Gasp.
Gasp yetenek.
Bir yetenek. Yeni yetenek geldi. Jack geçici olarak düşman kontrolü ele alır. Ha.
Oo çok iyi.
Güzel. Sen buraları taradın mı?
Yo.
Niye oğlum? Belki bir şeyler bulacaktık Jack için.
Geleyim.
Sonraki bölümler daha zor olacak ha.
Yeah, we don't exactly have all the time in the world for this.
Neyse yok galiba bir şey. Hadi gidelim bari ufak ufak.
Bir odaya girdim mi? Bir bakayım buraya. Aa bak burada ne var?
Ha oraya girme. Neymiş?
Anladım.
Ha, tamam kitap var.
Şu odaya da gireyim.
Burası havalimanı mıymış eskiden?
Aa şu üstte bir şey var.
The module isn't going to install itself. Just saying.
Ne var?
Jack git şunu al Jack. Komut gönderemiyorum Jack'e niye?
Ha komut şu an komut T var. Onun komutunda. Verdi mi komut? Bu ne komutu?
Ananı satayım.
Flash. Ne oldu lan?
Ya of. <laughs> Ya camdan böcek girdi. Koluma dalış yaptı pezevenk altıma sıçtı. Anlık kalp krizi yaşıyordum abi.
Bu neydi? Şok tuzağı. Bu neydi? Tarama. Şuna vereceğiz. Jack onu bize niye getirmiyor? Küstü mü?
Darıldı. İncindi.
Getirmiyor.
Abi bayağı da var orada ya. Kaç tane var? 3 tane var.
Komutlardan baksana hangi komutu seçiyoruz? Yanlış komut mu seçiyoruz acaba? Görünmezlik değil.
Yok o şey değil. Normalde Q'ya basıp
E yapınca getirmesi lazım. Neyse getirmiyor. Dönüşte bakarız o zaman.
Abi ya yazık.
Adamla konuşalım.
Yazık oldu ya.
Komutanım.
Komutan bunları biz. Ben buradakini almıştım.
Tamam.
Ama kaybolmadı hala burada.
Koy oraya. Tam yükle diyor buraya. Aldıysan yükle.
Nasıl yükleyeceğiz? Hani yüklü yok bende.
Ne o? Shift'e basınca o çıkıyor. Jack yüksek yükle.
Ha şey mi yapacağız?
Ha şeye vuracak. Gasp'ı mı koyacaksın? Ha koydum.
Tamam koydum.
Follow me. So a couple days ago, I sent Paddock a care package. Some DBs and some leeches.
Intriguing. Potentially disastrous.
Sağ tık T yapınca çalışıyor.
Thank you. See, the way you described Niles' machine gave me an idea.
Sağ tık T yapınca mı çalışıyor?
Hı hı.
I call it hijack. Go ahead. Try it.
Şimdi onu deneyeceğiz galiba.
Aa bak aynen.
What the hell?
Şu an bizim oldu düşmanlara vuruyor.
Show 'em what you got, Jack.
Aslında bunun süresini uzatıp daha büyük şeyleri de bize döndürebiliriz ha.
Whoa. You figured out how to override the hive mind?
Bunun süresi uzuyor mu ki? Yok.
No. Jack just floods their brains with voltage.
Yok mu skill'lerde bunun süresini uzatma?
Ha yükseltme var. 5 tane yükseltebiliyoruz abi bunu.
Last long.
So which swarm can we use it against?
Diyor ki kontrolü verdikten tabi süresi %30 uzuyor ya.
Well, test subject data is limited, obviously, but
Kontrol edilirken düşmana
%30 var.
you know what?
şifa da veriyor.
Go nuts out there. See what happens.
Daha hızlı şarj oluyor. Düşman önce de patlıyor. Çok güzel bir şey.
Oh, one more thing. Stop by and see Paddock out front.
Ama başka skill'ler şey bakarız ya zamanla.
One more thing, Baird. Once we get this hammer up,
Ne diyor? Paduk görevine git.
Paduka gitmemizi istiyor.
I know if I can rely on you.
Paduk nerede?
Don't worry about that.
İçeride.
This time, we're gonna do it right.
You know what happened to Lizzie in the convoy. It wasn't your fault.
Kind of you to say, but I'm the one who pushed the button. I had a bad feeling about it. I didn't want to do it, but I did. So that's on me.
Speaking of, all that, have you seen JD around lately?
Try my best not to, kid.
Come have a look, children. Until a few weeks ago, we were holding out fine against your so-called swarm. Then everything changed. They got smarter. Suddenly they were wearing armor, and they started making these. Take one, if you want.
So you all have been fighting the swarm alone?
Yes, which is why I agreed to let Baird come here. We help you with your rocket launch. You help us take back our land. Speaking of which, our water supply's been cut off. We've been trying to restore it, but your swarms made that difficult, to say the least.
Yaşlılar bazen çekilmiyor ya.
Getting the hammer up's our priority, but say we help. What do you need?
Our water tower. You'll pass it on the way out. Haven't heard from my people there in a while. Could be nothing, could be something. Check in if you can.
All right.
And now the big question. Are you children really prepared for this? Because your skiff's ready on the runway, and the desert awaits. Ah, I see you have good taste in weapons. That is reassuring.
İçeriye girilmiyor.
Nereye gideceğiz?
I did some training in the Deadlands back in OCS. Let me know if you want a few desert pointers.
You know, only one of us grew up in a city and...
Okay, check this out. It's sand, zapped and superheated by a lightning flurry.
Oh, yeah? How does that work?
High shock pressure. It changes the sand's atomic structure.
You, my friend, missed your call.
Açalım.
Baird, are we expecting anyone?
No, we are not.
Well, this can't be good.
Bu kim? Bunlar niye geldi lan?
I don't believe this. I hope you're not here to stop us.
Actually...
Because you can't.
Kate.
Maybe you should try listening for once.
Kate. I'm listening.
Yeah, well, don't bother. I'm done.
Okay, because I'm here to help. If you'll have me.
I'm sorry, what?
Dad told me about Mount Kadar, what you learned, and look, I know you don't trust me. After everything that happened, what I've done, I don't blame you.
So what does Jin think about you being here?
Jin doesn't know.
Really?
And let me guess, he's here to pitch in too?
Yeah. Turns out Foz isn't so bad.
No, I am actually. You just got used to me.
Who the hell are they?
Friends. They'll be joining us.
Yeah? I don't like them.
Shocker.
You want these two along? Fine.
Şimdi ben oyun dünyasının içerisinde olan birisi olarak sana bir şey söyleyeyim mi?
But I deal with you, not them.
Hı.
Good with that?
Bu ikilinin buraya gelmesi bana güven vermiyor.
Like I said, I'm here to help.
Bakışlarından da belli ediyor.
Bana güven vermiyor. Bir çıkarları var, bir şey var, ondan geldiler gibi geliyor bana. Tabi bilmiyorum. Bilmiyorum.
Come on then. Let's hop in that Raven.
Kız bilmiyorsa
No, Raven.
<laughs> direkt aklıma.
Things out there will kill you.
Bilmiyorsan.
So what? We walk there.
Hey man, walk, but we got other plans.
Bilmiyorum. Bilmiyorsan.
Oh, it's not that skiff, is it?
Aha düldül burada.
Okay, before we go, I got a bone to pick. A big one.
Sure. Pick away.
You lied to me. And then, after you got hurt, you pushed us away. Like we didn't even know you.
Biz Skiff'le gideceğiz. Bunlar neyle gelecekler?
Look, I
Başın da bana ne? Gelmeseydin.
Skiff'i bu sefer ben kullanayım ya. Bu partide.
So who showed up?
Kullan abi.
Nasıl kullanılıyor? Yine aynı.
Your friend.
W ve yönlendirme.
WAS'de.
Ha, tutunarak gelecekler.
For what it's worth, I tried to convince him to embrace Dark JD. But something about you two brings out.
All right, I know why we're here, but where are we going?
An old rocket hangar to the east.
Abi konum atıyor.
And just a heads up, the Nomads could use some help too.
Then let's do it. <laughs> Hold up, man. You can't just say, let's do it, and make the last few months disappear.
Del, come on.
No, it's okay. Let him get it out. No, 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 see, that's not fair. You're being unreasonable, and I want to stay mad.
Then stay mad. Not here to prove anything. Just here to help. As am I. So it appears his decency's rubbing off on me.
Delta, Paddock just let me in on something that's kind of relevant. When the UIR base commander thought he was going to lose to the rebels, he infected all military computers with some sort of boot sector virus.
Meaning most of the tech we'll find out here has been bricked for decades.
Nereye kadar gideceğiz böyle? Roket hangarına kadar gidecek miyiz?
Jack should be able to power past any remaining barrier.
Büyük ihtimal şehrin girişinde falan bıraktırır bize ya.
He just needs access.
All right, Baird. Understood.
Adamların ayakları süspansiyon gibi ha mübarek. Baksana. Paletle beraber oynuyorlar. Biliyor musun daha?
Nereden gideceğimize bakıyorum. Üstten gideceğiz galiba, değil mi?
Hı hı.
Yanlış okumuyorum yani.
Konum yukarıda.
Orada konumu ben görmüyorum ha. Sen görüyorsun.
Shift'e bas abi.
Basıyorum. Roket hangarı var sadece.
Gözükmüyor mu?
Yok.
Ha, tam roket hangar işte o. Bende de var sen.
Bende sadece roket hangarı var.
Önümüzde.
That's gotta be the rocket hangar. So let's park this thing and find an old rocket.
Ver yana abi.
Hey, all right. Now remember, Paddock said there's plenty
Burası değil mi? Güzel.
Hı hı, doğru.
of stuff. Stay sharp.
Tank kullanamıyor muyuz ya? Şunu ver bana. Anasını anlatayım oyun işte.
Here.
So, how we handling this?
On 'em! Take 'em out! Oh, come on!
Düştüm ben.
We're pinned down! We gotta deal with those turrets!
Köpek gibi vuruyorlar. Deli gibi vuruyorlar ha.
Oğlum ben yine düştüm.
Abi orada arkada bir şey var.
Buradan uzaklaşmamız lazım.
Taret var abi arkada.
Gun down that elite drone!
Evet, fark ettim onu.
Ona vurmaya çalış.
Zor, imkansız. Kalkanı var.
Ben şeye taret
Ufakları alalım.
şok attıracağım Jake onu abi. Giderse tabii oraya.
Nasıl yapacağız Emre? Yaklaşmamız lazım. Çok can kaybediyorum ya.
Oto baskını yedim abi. Abi bir görünmez olup koşmayı deneyeyim mi?
Yok yok.
Yok, siperlere doğru.
Sipere koşacağız zaten. Şu an koşuyoruz.
Yaklaştım.
Ben en ön siperdeyim.
İşte bir tur arkandayım abi.
Jack, shock trap!
Jack şok attı. Lan geri zekalı nereye attı çok iyi.
Hazır mısın? Görünmezliği hazırladım ben. Hazır mısın?
Hazırım.
Basıyorum, sağdan arkalarına dolaşıyoruz.
Bas. Tamam.
Bastım.
Bomba sınıf bomba varmış orada, onu patlattım ben. Ne zorladılar be.
Well, that was quite the welcoming party.
Temiz. Mermi lazım.
Come on, let's get inside.
Yerlerde silah var abi.
Now we're talking!
Buna binebildiğimize göre bunu kullanacağız büyük ihtimalle.
Burası.
Aa, senin silah var abi.
More of them coming from the main building! Robert, keep him back! Jam up it! Spin those turrets around!
Bir dakika ya. Bunu bana... Ya. Silahı bana illa kullandıracaksın. Çok ısınıyor.
It overheated. That's it. They're done. Good night.
Paddock, the swarm tried to stop us, but we're heading into the hangar now.
Good. Your rocket should be inside. Let me know when you need translations, because you will. I speak 5 languages.
Okay, got it.
Ben biraz mermi topluyorum yerlerden.
Let's get inside. Help me.